Merhaba sevgili gençler. A Y T deneme serimize kaldığımız yerden devam ediyorum. Çözdüğüm bu deneme ile tekrar yapan arkadaşlarımıza destek, soru üzerinden konuyu öğrenecek arkadaşlarımıza ise kolaylıklar diliyorum. Deneme sırasında vereceğim ipuçlarını kaçırmamak için videomu mutlaka sonuna kadar izleyin. Deneme sonucunuzu yorumlardan yazarsanız rakiplerinizle kendinizi kıyaslamış olursunuz. Şimdi gelin denememizi yapmaya başlayalım.
Bir popülasyonda bulunan tüm canlıların taşıdığı alellerin toplamına gen havuzu adı verilir. Buna göre durumlarından hangileri ile ilgili popülasyonun gen havuzunda çeşitliliğin artmasına neden olabilir diyor. Hemen bakalım. Eşeyli üreyen bir canlının üreme hücrelerinde meydana gelen bir mutasyon olursa bu kalıtsal çeşitliliğin olmasına sebep olur, değil mi? Eşeysiz üreyen bir canlının vücut hücrelerinde meydana gelen gen yapısı değişimleri diyor. Şimdi benim eşeysiz üreyen bir canlıyı düşünelim arkadaşlar. Vücut hücresi dediğimiz, bakın gamet hücresinden bahsetmiyoruz. Vücut hücresinde meydana gelen bir gen yapısı değişimi. Artık eşeysiz üreyen canlılar hepsi birbirinin aynısı olduğu için, vücut hücresindeki gen yapısı değiştiği için bundan sonra çoğalacak canlıların hepsi de aynı gen yapısına sahip olmayacak mı? Evet. O da kalıtsal çeşitliliğin artmasına sebep olur mu? Evet. Eşeyli üreyen bir canlının vücut hücrelerinde meydana gelen gen işleyişinin değişimi ise burada arkadaşlar herhangi bir değişim olmaz. Çünkü vücut hücrelerinde, yani şöyle düşünün, eşeyli üreyen canlılarda gametlerde herhangi bir değişim olması lazım. Vücut hücresinde herhangi bir değişim bizim için çok önemli değil. Eşeysiz için evet ama eşeyli için böyle bir durum söz konusu olmadığı için cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Vasküler kambiyum ve mantar kambiyumu özelliklerinden hangilerine ortak olarak sahiptir? Mitoz bölünme ile yeni hücreler oluşturma evet ortak olarak sahiptir. Mantar kambiyumunun içerisinde bulunan mantar doku elemanları ölü hücrelerden oluşur. Onu unutmayın arkadaşlar. Mantar kambiyumu canlı hücrelerden oluştuğunu hatırlatayım. O nedenle bir ortak olduğu için bir olmayanları eledik. Enine büyümeyi sağlama ikisinde de vardır. Çok yıllık çift çenekli bitkilerde bulunabilme ikisinde de ortak olarak gerçekleşir. Burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Mantar kambiyumu ve vasküler kambiyum ikincil meristemin çeşididir bunlar. E, çift çeneklilerde ve bazı çam gibi açık tohumlularda bulunduğunu da tekrar hatırlatmış olayım arkadaşlar.
Aşağıdaki şekilde prokaryot bir hücrede gerçekleşen replikasyon olayı verilmiştir diyor. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? Şimdi bakalım arkadaşlar, bir X ipliği var. Replikasyon çatalından ayrılıyor ve bunların replikasyon yönleri gösterilerek A ve B olmak üzere iki tane D N A meydana getirilmiş oluyor. Şimdi bakalım. Prokaryot hücrede D N A'sı tek bir replikasyon orijininden açılarak eşlenmeye başlar. Evet arkadaşlar, eğer ökaryot deseydi çok orijin olacaktı ama prokaryot dediği için bir tanedir. O yüzden bir doğru olmuş oldu. Prokaryot hücre D N A'sında replikasyon iki yönlü devam eder. Zaten burada da replikasyon çatalından sonra yönlerinin de iki yönlü olduğunu birlikte görüyoruz. İki olmayanları da eleyelim. Oluşan B D N A'sının ikinci ile ifade edilen ipliği yeni sentezlenen ipliktir diyor. Şimdi yeni D N A'ların koyu renkli olarak görüldüğünü bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Şöyle yazayım. Yeni D N A'lar koyu ipliklidir. O zaman baktığımız zaman oluşan B D N A'sında iki ile gösterilen eski ipliktir. O nedenle üç almıyoruz arkadaşlar. Oluşan B D N A'sının birinci ile ifade edilen ipliğinin nükleotit dizilimi A D N A'sındaki X ipliği ile aynıdır diyor. Hemen şunu yapmak istiyorum buradan. X ipliği ile ikinci iplik, e, eski iplikler, doğru mu? Mesela buraya ne diyelim? Adenin, timin ve guanin diyelim. O zaman ikinci iplik bunun karşısında olduğu için timin, adenin ve sitozin gelecek. Doğru mu? Evet. O zaman X'in karşısına X üssü geldi. Şurası X'ti. E, ikinin karşısına da birinci iplik gelmiş oldu. O zaman adeninin karşısına timin, timinin karşısına adenin, guanin karşısına sitozin geldi. Burada da timin karşısına adenin, adenin karşısına timin, sitozin karşısına guanin gelmiş oldu. O zaman B D N A'sının şurası bu arada B D N A'sı, burası da alttan görünmeyebilir. Hemen şurayı bir daha düzelteyim. Şurası bu arada B D N A'sı, burası da A D N A'sı. O zaman B D N A'sının bir ile ifade edilen ipliği ile A D N A'sının X ipliği aynı mıdır diyor. Bakalım A T G, A T G aynı mıdır? Aynıdır. Evet, buradan da bunu anladığımıza göre cevabımızın C olduğunu da görmüş oluyoruz. Ökaryot bir hücrede protein sentezi sırasında gerçekleşen aşağıdaki olaylar kendi içinde sıralandığında hangi seçenekte verilen olay üçüncü sırada gerçekleşir diyor. Hemen bakalım.
İlgili gen bölgesinin R N A polimeraz sayesinde açılması ve m R N A molekülünün sentezlenmesi olayı ilk sırada gerçekleşir. Çekirdek porundan sitoplazmaya geçen m R N A molekülünün ribozomun küçük alt birimine bağlanması ikinci sırada gerçekleşir. m R N A molekülünün başlangıç kodonuna uygun amino asiti taşıyan T R N A antikodonunun hidrojen bağlarıyla m R N A bağlanması ise üçüncü sırada. Vay be, arka arkaya gelmiş. Ribozomun büyük alt biriminin bağlanmasıyla ribozomun translasyon için hazır hale gelmesi dördüncü sırada. Büyük alt birimde bulunan R R N A molekülünün ribozoma getirilen amino asitler arasında peptit bağlarının kurulması da beşinci sırada gerçekleşir arkadaşlar. Zaten buradan sonra da durdurucu kodonun bağlanması ile de protein sentezi tamamlanmış olur. Bize üçüncü sırada gerçekleşeni sorduğu için cevabımızın C olduğunu görmüş oluyoruz. Trabzon Uzungöl'de yaşayan üç farklı balık popülasyonunun birim alandaki birey sayısının yirmi yıl önceki ve günümüzdeki miktarları grafiklerde gösterilmiştir diyor. Şimdi e, günümüzdeki yirmi yıl önceki bir e, olarak göstermiş. yirmi yıl önce diyelim. Şimdi burası da günümüz. Tamam, bu şekilde verilmiş. D türü balıkların soğuk ve bol oksijenli sularda yaşayabildiği bilindiğine göre yorumlarından hangileri doğrudur diyor. Hemen bakalım. Göldeki oksijen miktarı değişiminin belirlenmesinde D türü gösterge tür olarak kullanılabilir. Evet, çünkü neden? Soğuk ve bol oksijenli yerde yaşayabildiğine göre oranın oksijen miktarını bu türe göre belirleyebiliriz. O nedenle bir doğrudur, bir olmayanları eledik. Bakın eleme yöntemi yaparak şıkları hemen ikiye indirebiliyoruz. D ve E türlerinin birey sayısının zamanla azalmasının nedeni plansız yapılaşmaya bağlı çevre kirliliklerinin artması olabilir. Şimdi bakın arkadaşlar, normalde D ve E'lerin sayısı ne olmuş? Çok fazla miktarda azalmış. Bunun sebebi ekolojik kirlilik olabilir mi? Tabii ki de olabilir. O yüzden bunu da alıyoruz. F türü balık popülasyonunun zamanla büyümesi bu balık türünün ekolojik toleransının düşük olduğunu gösterir. Hayır, yüksek olduğunu gösterir. Bu kendini o ortama adapte etmiştir deriz. O nedenle bunu alamıyoruz. Cevabımız D olmuş oluyor. Aşağıdaki şekilde bir bitkinin iletim dokusunda bulunan A ve B yapıları gösterilmiştir. Buna göre A ve B yapıları ile ilgili hangisi doğru olamaz diyor. Şimdi burası bir ksilem dokusudur arkadaşlar. Ksilemde trake ve trakeitler vardır. Trake dediğimiz yapılar E, kısa olan ve kalın olan yapılardır. Uzun olan, ince olan yapıları ise trakeit adı verilir arkadaşlar. Buralarda su ve mineral taşındığını da unutmayalım. Hadi bakalım. Topraktan su ve mineral alımını sağlayan yapılardır diyor. Alımını sağlamaz arkadaşlar. Taşınımını sağlar. O nedenle doğru olmadı. İnorganik madde iletiminde görevlidir. Evet. Ligninleşmiş kalın çeperleri vardır. Evet. Çünkü ksilem olduğu için. A trake, B ise trakeittir. Doğru. Madde iletimi gerçekleştirirken A T P harcamazlar. Çünkü taşınan maddeler inorganik maddelerdir. O yüzden doğru oldu. Yanlış olan cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Dikkat edin. Alımını diyor arkadaşlar. Alımı dediği için olmadı. Aşağıdaki verilen olayların hangisinde elektron taşıma sistemi kullanılmaz? Yani E T S'nin olmadığını soruyor. Oksijenli solunumda, oksijensiz solunumda, fotosentez ve kemosentezde E T S varken fermantasyonda yoktur. Çünkü fermantasyonda son indirgenen ürün arkadaşlar, indirgenen ürün organiktir. Bu nedenle E T S görev almaz arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde sağlıklı bir insanda refleks oluşumunda görevli yapılar verilmiştir. Buna göre ilgili refleks verilenlerden hangisi olamaz diyor. Sol ayağına iğne batan insanın sol ayağını çekmesi. Şimdi arkadaşlar hemen bakacak olursak. E, burası bir omurilik. Omuriliğin burası sağ tarafı, burası da sol tarafı. Tamam mı? Siz kendinize göre bakmayacaksınız. Sırtınızı veriyormuş gibi bakacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? O nedenle burası sol. Sol ayağına iğne battığı zaman burayı nereye çekiyor? Yine sol tarafı. O yüzden bu olabilir. Bir olanları hemen eledik. Devam ediyoruz. Ee, sağ elini sıcak suya yanlışlıkla batıran insanın sağ elini çekmesi. Bu olamaz çünkü sağdan değil soldan bize uyarı veriliyor. O nedenle iki olamaz. iki olmayanı da eledik. Sağ diz kapağının altına hızla vurulan insanın sağ bacağını öne doğru savurması. Sağ tarafla benim işim olmadığı için bunu da yine alıyorum. Gözüne parlak ışık tutulan insanın göz bebeğinin küçülmesi. Burada omurilik tarafından gerçekleşen bir olay olmadığı için bunu da alamıyoruz. O nedenle cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Aşağıdaki grafikte bir organa ait atar damar, toplar damar ve kılcal damarlarda kan akış hızı gösterilmiştir diyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen bakalım. Birinci atar damardır. Neden? Çünkü kan akış hızı fazladır. İkinci kılcal damardır. Üçüncüsü de toplar damardır, değil mi? Evet, o zaman bakalım. Bir atar damar, evet. İki kılcal damar, evet. Üç ise toplar damardır. Doğru. Bir olmayanları eledik.
iki numaralı damarların toplam kesit alanı üç numaralı damarın toplam kesit alanından fazladır. Çünkü vücudumuzda kılcal damar yoğunluğu çoktur. Her üç damarın yapısında da endotel tabaka bulunur. Evet, bu nedenle kapalı bir e, basınca dayanıklı olabilmesi sağlanmış olur. bir, iki, üç cevabımız olmuş oluyor. Bitkilerde su ve minerallerin taşınma hızına etki eden faktörleri araştıran Deniz'in hazırladığı deney düzeni aşağıda verilmiştir. Deniz bir süre beklediğinde cam kaptaki su seviyesinin üç H'tan iki H'a düştüğünü gözlemlemiştir. Eğer Deniz uygulamalardan hangilerini birlikte yaparsa su seviyesinin üç H'tan iki H'a düşme hızını en fazla kısaltmış olur diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, burada sıcaklık on beş, hava nemi kırk ve durgun bir hava var. O zaman şimdi cevabımıza bakalım. Sıcaklığı biraz daha yükseltirse bunun düşme hızını daha kısaltmış olur değil mi? Reaksiyonu hızlandırmış olur. O nedenle bir olacak, bir olmayanları eledik. Hava nemini yüzde yirmiye düşürürse de yine e, bu bitki nemli bir ortamda olmadığı için de kökten yapraklara doğru su taşıma ihtiyacı hisseder. O yüzden bu da olur. Ortama çalışmakta olan vantilatör koyarsa, yani hızla, e, rüzgarı artırırsa arkadaşlar yine kökten yapraklara doğru suyun yukarı çıkmasını sağlar. Çünkü terlemeyi artırır. dört. Bitki dalındaki yaprakların yüzeyine vazelin sürerse bu sefer terlemeyi azaltır. Yani vazelin dediğimiz şey mumsu bir tabaka etkisi yapar. Yaprakların terlemesini engeller. Bunu da su kaybını engellemiş olur. Düşme hızını yavaşlatmış olur. O nedenle dördü alamadığımız için cevabımız bir, iki, üç olmuş oluyor. İnsan vücudundaki bir salgı bezinin şekli aşağıda verilmiştir. Buna göre bu bezden salgılanan hormonlarda özelliklerinden hangileri ortak değildir diyor. Şimdi bu salgı bezi gırtlağımızda iki lobdan oluşan bir bez olduğu için hemen buraya tiroid bezi yazmalıyım sevgili gençler. Peki tiroid bezinden salgılanan iki farklı hormon var. Hemen onu da yazalım. Tiroksin hormonu birincisi, diğeri de e, kalsitonin hormonu. Şimdi peki burada dikkat etmem gereken ne? Kalsitonin kandan kemiğe kalsiyum geçişini sağlarken tiroksin hormonu tüm vücuda etki eder. Bunu da unutmayınız. Tüm vücuda etki eden iki hormon vardı. Bunlardan birisi tiroksin, diğeri de büyüme hormonuydu. Şimdi gelelim ortak olmayan özellikleri. Mitokondri faaliyetlerini hızlandırarak oksijen tüketimini artırma tiroksin hormonu için geçerlidir. O nedenle ortak değildir. Bir olmayanları hemen eleyelim. Kandaki kalsiyum ve fosfor miktarını düzenleme kalsitonin hormonu ile ilgilidir. Bu nedenle bu da ortak değildir. İki olmayanı da eledik. Hipofizden salgılanan T S H etkisi ile salgılanma bu Tiroksin hormonu için geçerlidir. Kalsitonin hormonu T S H etkisiyle değil, kandaki kalsiyum miktarı ile alakalı olarak salgılanan bir hormon olduğu için bu da ortak olmadığından dolayı cevabımız bir, iki, üç şeklinde, yani E şıkkı olmuş oluyor. Sağlıklı bir dokunun kesikler, çizikler ve böcek ısırmaları gibi nedenlerle hasara uğraması durumunda zarar görmüş hücreler bazı iç doğal savunmaları tetiklemek için kimyasallar salgılar. Bu kimyasallardan olan histamin çevredeki kan damarlarını genişletir ve yaralı dokuda sıvı sızması sonucu şişmeye neden olur. Sıvı fazlalığı dokudaki toksinleri seyreltir ve iyileşmeyi sağlar. Ayrıca oksijen, trombositler ve pıhtılaşma proteinlerini getirerek kabuk oluşumunu başlatır. Kimyasal uyarıcılar fagositleri de çeker ve fagositler bakterileri ve bakterilerce veya fiziksel yaralanma ile öldürülmüş hücre kalıntılarını yok eder. Enfekte yaraları dolduran irin, fagositik hücreler, kılcallardan sızan sıvı ve diğer doku kalıntılarından oluşur. Yukarıda verilen olaylar dikkate alınarak yapılan yorumlamalardan hangisi doğru olamaz diyor. Hemen bakalım. Doku hasarının giderilmesi sırasında gerçekleşen kimyasal salgılanması ve fagositik hücrelerin görev yapması doğal bağışıklığın bir parçasıdır. Evet, doğrudur arkadaşlar. Bir olmayanları hemen eleyelim arkadaşlar. İltihaplı bir sivilcenin patlatılması ve iltihabın akıtılması doku ve yara bölgesinin iyileşmesini geciktirebilir. Çünkü bu pıhtılaşma proteinlerin oraya getirilmesi olayıdır. Biz orayı patlatırsak onun iyileşmesini geciktirmiş oluruz. O nedenle doğrudur. Histamin kılcal damarların geçirgenliğini artıran bir kimyasaldır. Zaten burada da genişlettiğini yazıyordu. O nedenle yanlış olduğu için cevabımız Bursa şıkkı, yani yalnız üç olmuş oluyor. Aşağıdaki şekilde sağlıklı bir insanın boşaltım sistemine ait bazı yapılar verilmiştir diyor. Hemen yazacak olursak bir numaralı gösterdiğimiz yer atar damarımız, iki ile gösterdiğimiz yer toplar damarımız, üç ile gösterdiğimiz yer ise üreter dediğimiz kısım, idrarı idrar kesesine taşıyan kısımdır burası. Zaten atar ve topları söylememe gerek yok sanırım. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. bir numaralı damardaki azotlu atık miktarı iki numaralı damardakinden ve üçüncü yapıdakinden fazladır diyor. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Şurası böbrek atarı, şurası atar olsun, şurası toplar olsun. E, şimdi atar damarla kirli, yani temiz kan gelse bile arkadaşlar buradaki boşaltım artığı miktarı hemen nereden geldi?
Karaciğer toplar damarından geldi. O nedenle boşaltım artığı miktarı burada atar damarda toplar damarı oranla fazladır arkadaşlar. Neden? Çünkü karaciğerden geldi. Karaciğerde hemen şunu düşünün. Karaciğeri düşünecek olursak karaciğer atarı vardı ve karaciğer topları vardı değil mi? Toplar, şurası atar. Şimdi burada amonyak vardı. Bunu biz karaciğer içerisinde neye dönüştürdük? Üreye dönüştürdük. Bak, karaciğer toplar damarındaki kanı ben nereye getiriyorum? Böbrek atarına. O nedenle burada seyreltilmeden önce atar damardaki boşaltım artığı toplar damarın oranla fazladır arkadaşlar. bir ve iki numaralı damardaki kan basıncı eşittir diyor. Olabilir mi? Atar ve toplar arasındaki basınç farklıdır tabii ki. O yüzden iki olanları eleyelim. Biraz fazlaca karalamışım. Hemen şuraları biraz düzeltelim. iki olanları eledik. bir olmayanı da eledik. üç numaralı yapının içeriğindeki sıvıda inorganik moleküller bulunduğu halde hiçbir organik molekül bulunamaz diyor. Hayır, vardır. Üre vardır değil mi? O nedenle yanlış olduğu için cevabımız yalnız bir olarak karşımıza çıkıyor.